İyi oldukları kadar gol sevincinde de o kadar iyi oyunculara sahibiz. Gol! Ah, mükemmel. En az gol kadar harika bir gol sevinci. Oley! Golden sonra futbolcuların sevinci kameralara böyle yansıyor. Harikasınız çocuklar. Devam. Ben de aralarında olsaydım. Buradan yanlarına gidebilseydim. Gol geldi. <laughs> Keşke ben de aralarında olsaydım. Buradan yanlarına gidebilseydim. Alkışlanacak bir gol. Gol! <laughs> Keşke ben de aralarında olsaydım. Buradan yanlarına gidebilseydim. Alkışlanacak bir gol. Gol! Çok coşkulu bir gol sevinci. Bravo çocuklar. Hak ettiniz. Harika bir golden sonra harika bir gol sevinci. Taraftarlar çıldırmış durumda. Aradığımız gol geldi. Çok coşkulu bir gol sevinci. Bravo çocuklar. Hak ettiniz.